Siyaset Bilimi Doktora Programı öğrencimiz Samet Apaydın bizlerle. Samet, öncelikle hoş geldin. Seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Samet Apaydın. 2018 yılında Sabancı Üniversitesi Siyaset Bilimi Yüksek Lisans bölümüne girdim. 2020 yılında bitirdikten sonra tekrar doktorama aynı bölümde başladım. Aynı zamanda 2019 yılından beri de araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Şu anda da bir doktora adayıyım. Umarım en yakın zamanda mezun olacağım.
Hem yüksek lisans hem doktorasını Sabancı Üniversitesi'nde yapan birine bu soruyu sorarken sorunun daha çok anlam bulduğunu düşünüyorum ve ilk sorum ile başlıyorum. Neden Sabancı Üniversitesi'ni ve neden Sabancı Üniversitesi'nde siyaset bilimi programını tercih etmeliyim?
Tabii bunun birçok sebebi var. Ben kendi sebeplerimden bahsedeyim. Hem 2018 yılında yüksek lisans seçerken hem de 2020 yılında doktora için Sabancı Üniversitesi'ni seçerken öncelikle en büyük sebebi akademik kadrosu. Her alt alan odak çalışma grubunda Sabancı Üniversitesi aslında en önde gelen akademik öğretim üyelerinden oluşuyor. Ve bu akademik öğretim üyelerinin en önemli özelliği araştırma yapan öğretim üyeleri. Bu sebeple de kendimiz de hem öğrenirken hem de üniversitenin bir öğesi olurken aslında araştırma yapma imkanımız oluyor. Bunun dışında tabii ki ben 2019 yılından beri araştırma görevlisi olarak çalıştığım için beni çok doğrudan etkilemese de burs olanakları çok fazla. Hem burs olanakları ödenek açısından hem de konaklama açısından Sabancı Üniversitesi İstanbul gibi bir şehirde aslında öğrencilere en çok destek olan kurumlardan. Bunun dışında yani çok klasik olacak ama Sabancı Üniversitesi aslında bir aile ortamı yaratıyor. Bu sebeple ben de burada eğitime devam ediyorum.
Bir diğer sorumuz, programın odak çalışma alanları nelerdir?
Şimdi siyaset biliminin odak çalışma alanları aslında dünyada gerek Amerika'da gerek Avrupa'da hep aynı şekilde işliyor. Baktığımızda karşılaştırmalı siyaset var, uluslararası ilişkiler var, siyaset teorisi var ve aynı zamanda alan çalışmaları dediğimiz Türkiye'de Türkiye siyaseti var. Sabancı Üniversitesi'ne baktığımızda da hem bu dört alanın hepsinde ve ek olarak da metot kısmında aslında bir alan olarak seçemesek de bir major olarak yine de burada da inanılmaz derecede bizim bir ders kapasitemiz var ve alanına yine akademik katkılar yapan öğretim üyeleriyle çalışıyoruz. Geriye dönecek olursam bütün alt odak çalışma gruplarında da tekrar alanın en önde gelen kişilerinden dersler alıyoruz ve onların araştırmalarının bir parçası oluyoruz.
Peki kendi odak çalışma alanlarından bahsedebilir misin?
Tabii ki benimki biraz daha doğrudan değil. Ben hem uluslararası ilişkiler hem de karşılaştırmalı siyaset çalışıyorum. Daha da özetlemek gerekirse ben göç kavramının iç siyaseti ve dış siyaseti nasıl birbirini etkilediği üzerine çalışıyorum. Bu sebeple de aslında Sabancı Üniversitesi'ni seçmem benim için çok faydalı oldu. Çünkü her iki alanda da işte alanda önde gelen isimler olduğu için iki alanın literatüründen de iki alanın bilgisinden de doğrudan yararlanabiliyorum.
Ben yakından gözlemliyorum ama öğretim üyelerimizin öğrencilerimizle ilişkisi nasıl? Ya da senden dinleyebilir miyim?
Tabii ki Tekrar ilk soruya cevap verdiğim gibi buranın bir araştırma üniversitesi olmasının en büyük faydası şu: biz hocalarımızın araştırmalarının bir parçası oluyoruz. Sadece orada bir çalışan gibi değil, aynı zamanda da bir ortak yazar ve araştırmacı olarak eğitimimize devam ederken aslında akademik hayatımıza da katkı sağlıyoruz. Bu çok önemli. Bu sadece doktora yaparken değil, yüksek lisans yaparken de mesela benim ilk çalışmam şu anki dekanımız Profesör Meltem Müftüler Baç ile yazmıştık. Şu anda da onunla başka projelerde devam ediyorum. Bunun bana en büyük katkısı mesela ben şu anda aslında University of Glasgow'da bir araştırmacı olarak çalışıyorum ve oraya girmemdeki en büyük katkı da bu projelerde yer almamdı. O yüzden genel olarak baktığımda bütün doktora arkadaşlarımdan da şunu fark ediyorum. Sadece doktora değil, yine yüksek lisans arkadaşlarımdan da araştırma projelerinde bir yazar olarak hocalarla her zaman yan yana bulunuyoruz. Ve bunun dışında yine çok klasik olacak ama Sabancı'da aslında bütün kapılar açıktır. Herhangi bir sorunumuz olduğunda, herhangi bir kapıyı çaldığımızda içeri girip hocalarla dersle alakalı veya akademiyle alakalı istediğimiz konuşmaları yapabiliyoruz. Bu da gerçekten bizim geleceğimizi planlarken çok faydalı oluyor. Çünkü sonuçta çok tecrübeli insanlardan bahsediyoruz. Onların tecrübelerini de bize yansıtabilmesi açısından ben ilişkimizin çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Mezuniyetin sonrasında akademik hedeflerin nelerdir?
Ya Sabancı Üniversitesi'nin siyaset biliminin doktora programından mezun olan çoğu kişi aslında şu an farklı üniversitelerde dersler vermekte. İşte İstanbul Üniversitesi'nde, Medipol'de veya farklı farklı üniversitelerde. Bunun dışında orada bir pozisyonu olmasa da ek ders olarak ders veren hocalarımız var şu anda. Ben de aynı şekilde devam etmek istiyorum. Ancak tabii bizim aslında akademide ilk mezun olduktan sonra bir araştırma süresine ihtiyacımız oluyor. Postdoc dediğimiz doktora sonrası araştırma. Benim ana hedefim ders vermeden önce daha çok bir yurt dışında, özellikle Avrupa'da doktora sonrası araştırmacı olarak 2 sene araştırmalarıma odaklanmak. Yine bu konuda az önceki soruya bağlayayım. Hocalarımızın o bize sağladığı network veya ağ aslında çok işimize yarıyor. Çünkü onların tanıştırdığı insanlar sayesinde bir pozisyona giriyoruz. Onların öğrettiklerinin üstüne.
Cevapların için çok teşekkür ederiz Samet.
Ben teşekkür ederim.
Lisansüstü video serimizin bir diğerini siyaset bilimi programıyla tamamladık. Samet Apaydın'a cevapları için çok teşekkür ederiz.